Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor İlhan'dan önemli açıklamalar geldi. Şimdi hep beraber ayrıntılı şekilde geçmeden önce videoya kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin hep beraber videoya geçelim. Yeni tip koronavirüs salgınında yeniden yerinde karar dönemiyle illerde salgının seyrine göre kademeli şekilde faaliyet gösterecek restoran ve kafeler için Sağlık Bakanlığı'nın belirleyeceği kriterler etkili olacak. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan'dan Mart'tan itibaren kademeli açılması öngörülen restoran ve kafeler için öneriler geldi. Covid-19 salgınının dünyada ve Türkiye'de etkisini sürdürdüğünü ancak toplumsal bağışıklamaya yönelik aşılama programlarının katkısıyla yeni vaka sayılarında düşüş olduğunun altını çizdi Profesör Doktor İlhan. İşletmeler il bazında hastalık seyri ve aşılama oranlarının göz önünde tutularak açılabilecek. Salgının seyrine göre il hıfzıhha kurullarının alacağı kararlar doğrultusunda restoran, kafe ve lokanta belli kurallar çerçevesinde kapılarını yeniden açabileceğini aktaran Profesör Doktor İlhan, işletmeler il bazında hastalık seyri ve aşılama oranları göz önünde tutularak açılabilecek. Bunlar yerinde alınacak kararlar doğrultusunda hayata geçirilecek. Restoran, kafe ve kıraathane gibi yeme içme sektörüne yönelik adımların yol haritası önümüzdeki günlerde belli olacak. Bunun için çalışmalar yürütülüyor, analizler yapılıyor, kriterler belirleniyor şeklinde açıklama yaptı. Ve Profesör Doktor İlhan ekonomik sıkıntı içinde olan yeme içme sektörünün rahatlaması için atılacak adımları aynı zamanda halk sağlığının korunmasının esas olduğunun altını da çizdi. Bu şekilde ayrıntıları bildirdi Profesör Doktor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.